Olacak arabada? Transitte ne bileyim. Direkt orada işi bitireceksin. Net.
Sen kimsin?
Tamam, arabanın anahtarını ver. Ne yapıyorsun?
Benim arabam.
Ne yapıyorsunuz?
Polislerin refleksleri gelişmiştir.
Arabanın anahtarını
Sizin de kafanıza yattı değil mi birazcık?
Ya benim arabam!
Bırakın. Hanımefendi.
Benim arabam!
Bakın arabanın anahtarını verin.
Arkada da millet izliyor ya.
Kaçma şüpheniz oluşmasın. Kaçma şüphesi oluşmasın diye.
Kimliğimi alacağım. Çantamı alacağım.
Tamam açalım. Anahtar bende kalsın.
Benim arabam!
Hanımefendi.
Arabam.
Bakın rezillik çıkarıyorsunuz.
Ulan Suat'ı arattırma.
Arayın. Lütfen Suat'ı arar mısınız?
Benim arabam!
Polis
Polisin şu an tuttuğu yer de sıkıntı. Bu olay çok çirkin bir yere evrilebilir bu arada. Böyle bir şey yapmıyor inşallah. Hani çok çirkin bir yere gider.
kibardır.
Benim arabam bu.
Lütfen Suat Bey'i arar mısınız?
Benim arabam.
Hanımefendi Suat Bey'i arar mısınız?
Bırak çantamı alacağım.
Tamam. Anahtar bende kalsın.
bıraksana.
Çantanızı alın hanımefendi.
Lan bıraksana.
Hanımefendi.
Lan niye benimle uğraşıyorsun oğlum? Niye benimle uğraşıyorsun?
Hanımefendi bakın. Bakın hem maskeniz yok hem bu kadar mesafeye giriyorsunuz.
Bak, bırak. Ya bırak benim arabamı.
Rica ediyorum. Arabanın anahtarını alabilir miyim?
Ya benim arabamı bırak.
Hanımefendi arabanın anahtarını
Oğlum polis... <clears throat> Oğlum ben olsam bu kadar yakın temasa girmemeye çalışırım. Bir de başka polis yok mu? Oğlum polisin işi de çok zor ya. Tam bir şiroz yani.
alayım.
Seni şikayet edeceğim.
Tamam şikayet edin hanımefendi.
Seni şikayet bırak.
Şikayet edin.
Anahtarımı bırak. Ya bırak.
Polis çoğu zaman kibardır.
Geç arabana.
Lan bıraksana.
Kapınız açık hanımefendi. Geç arabana. Geç arabana, kapınız açık. Buyurun.
Polisin tuttuğu tutanağı yırtmak suçtur.
Geçin arabanıza.
Çocuğu sen ne çekiyorsun lan? AKP'li siklisi.
Her polis
Ne?
Sen ne çekiyorsun lan?
yırtmak suçtur.
Geçin arabanıza.
Çocuğu sen ne çekiyorsun lan?
Oğlum kameraman polis gülüyor mu?
AKP'li siklisi.
Her polis AKP'li değildir.
Tipe bak tipe. Tipini İğrençsin lan. 40 bin tane olsa birini sana vermem.
Oğlum nereden nereye gitti ne? Amgöt muhabbetin
Kısım 3.
Lan 40 bin tane olsa birini sana vermem.
Kısım 3. Karakol. Sabrınız gücünüzden daha çok şey başarır.
kadın sinir boşalması yaşadı.
Geç lan. Seni şikayet edeceğim. Ver anahtarı. Kitle kapımı. Kitle. Seni şikayet edeceğim.
Tamam hanımefendi.
Ne aldı arabadan?
Beraber
Arabadan ne aldı lan?
Şahıs bağırır. Şahıs çığlık atabilir.
Vermiyorum.
Ya bu arkadaki niye böyle konuşuyor ya?
Benim anahtarım.
Şu an kaçma şüphenizden dolayı, kaçma şüphenizden dolayı anahtarı veremiyorum.
Oğlum benim anahtarım lan o.
Arabaya binip gitmeyeceksiniz diye, gidebilirsiniz diye vermiyorum.
Şuraya kadar gidince, şuraya kadar gidince anahtarımı vereceksin.
Tamam, karakolda anahtarınızı vereceğiz.
Vereceksin seni. Sen adın ne? Sen adını öğreneceğim.
Karakolda anahtarınızı vereceğiz.
Geç lan geç.
Tamam, buyurun geçelim.
Geç lan. Sen adın ne lan?
Hanımefendi trafik ekipleri geliyor, bekleyin.
Senin adın ne?
Tamam bekleyin.
Geç. Geç karakola. Geç! Geç!
Bağırma!
Seni şikayet edeceğim.
Hanımefendi bağırma. Tamam.
Geç!
Ya of artık harbiden yani yerinde şiddet önemli. Bir erkek bunları yapsa bence de polisler döverdi. Kadının fazla kullandı gerçekten.
Karakola geç.
Tamam, şikayet edelim birbirimize.
Geç! Geçsene oğlum! Lan
Üf, çığlığı da o kadar iğrenç ki. Vallahi Allah peygamber sabır vermiş yani.
yürüsene!
Kaç geliyordu? Buyurun.
Lan geçsene karakola! Neyden korkuyorsun?
Hanımefendi trafik ekibi gelecek buraya.
Yemiyor. Seni işinden edeceğim.
Tamam, beni işimden edin.
Seni işinden edeceğim. Oğlum seni işinden edeceğim.
Beni işimden edin.
Sen Suat tanımıyorsun.
Tanımıyorum.
Ay Suat'ını, pusucu Z Suat çık artık teneke kafalar. Neredeysen çık.
Evet.
Ulan polisler bize geçince böyle böyle yapıyor.
Şöyle geçer misiniz? Bakın otobüs geçiyor. Şöyle geçer misiniz?
Lan geçsene karakola!
Şöyle geçin, otobüs geçiyor. Canınızdan olacaksınız.
Ver o zaman ver.
Şöyle geçer misiniz?
Niye bekletiyorsun lan?
Trafik ekibi gelecek. Trafik ekibi.
Trafikle ilgili bir duruma trafik polisi bakar.
Bekleyin.
Trafiği.
Ya dış ses. Mal mal infolar verme.
Sen geç karakola geç.
Tamam. Gelen arkadaşlara şöyle kalkın.
Geç karakola.
Tamam, karakola geçeceğiz.
Geçsene karakola.
Ağaçtan atlayacak Z Suat abim. Üf, ne komik olurdu bir Z Suat editi şura.
Ulan karakola geç.
Tamam, karakola geçeceğiz.
Geçsene karakola. Lan geçsene karakola.
Karakola geçeceğiz.
Karakol burada.
Hanımefendi.
Ya geçsene.
Karakola geçeceğiz.
Bunun ses tonunu.
Efendim bu bahsettiğimiz adrese bir gelseniz bir konuşalım.
Yalnız kameraman da polis ya, polis memuru. Ne kadar sakin lan. Bir tek şeyde güldü kadın buna sövünce tipini sikeyim dedi ya. Gülüyor. Çok alışıklar tecrübeli polisler. Biz şimdi çok sinirleniyoruz ya. Bunlar neler görmüştür. Onun da tecrübesi var. Yoksa ilk defa böyle bir kadına rastladıklarında bir amatörlük yapmışlardır yani. Onların başına iş almıştır.
Aptal.
Yardımcı ekibe gerek var değil mi?
Aptala bak.
Ben sizden şikayetçiyim hanımefendi.
Ben orada sevdiğim peşinde kapısında duruyorum.
Göbeğinden ikiye ayırırsın adamı yani gerçekten. Az önce idam diyordum da idam az gelir. İlk önce hadım edilecek, sonra idam edilecek.
Şahıs, rezalet çıkararak olaydan yırtamayacağını anladığı için 155'i arayarak polislerin ona tecavüz etmeye çalıştığı yalanını söyler.
Aynen Ragnar'ın baltasıyla. Of, God of War'da bunu böyle siktir boktan bir boss yapacağım bu kadını böyle. Yalandan böyle uzun ince ektomorf. Böyle ikinci, üçüncü <clears throat> final bosslarından biri olacak. Böyle zevkle keseceğim bunu. Arkaya bu çığlıklarına. Adın ne? İsmini ver. Suat'ı ararım falan filan.
Kamera açmamış olan bir polisin bu ihbar üzerine açığa alınarak soruşturma geçirmesi kesindir.
Aa bak duydunuz mu dediğini? Ben o yüzden bu meselelerde çok geriliyorum. Kadınlarla asla gün içinde tartışmaya girmem. Özellikle cuma namazı çıkışlarında.
Evet yapıyorlar. Önündeyim şu an. Evet iki tane.
Saçı da kaynak bu arada. Yani kaynak saç %84.6 kullanan kadınlar çok iffetli olmaz diyeyim. Bu bana bir kadının verdiği info.
Direkt karakolun önündeyiz. Tamam. Çek çek. Bunlar bak. Çek. Çek. Çekiyor burada. Suat aradım sen bittin. Haberin olsun.
Tamam arayın hanımefendi.
Sen bittin.
Tamam arayın hanımefendi. Trafik ekipleri geldi zaten. Alkolden işlem yapacağız şimdi size.
Ben araba kullanmadım. Alo.
Biz sizi araba kullanırken gördük.
Bahçelievler Emniyet Genel Müdürlüğü'nün önündeyiz de iki tane polis var burada. Bana zorbalık uyguluyorlar.
Kısım 4. Nerede ehliyet? Sabreden derviş. Peki ya sabreden polis?
Kayıt altındasınız hanımefendi.
Bana oradaki polisler dedi ki beyefendi kapa çeneni, akıllı ol.
Tekrar hatırlatıyorum. Olayın başından beri kayıt altındasınız. Bilginiz olsun.
Düzgün konuş.
Düzgün konuşun.
Allah Allah.
Devletin memuruna hakaret edemezsiniz.
Şuna bak şuna.
Tamam, düzgün konuşun.
Bomba gizlicisi.
Sürücü belgenizi alayım.
Beyefendi bana polis burada dedi ki benim arabam, ikinize de anlatıyorum şu an hoparlörde. Benim arabam oradaydı. Yalan mı değil mi? Benim arabamı aldılar. Ben arabanın içinde oturuyordum alkollü bir şekilde. Ne araba kullanıyordum. Arabamı aldılar, yolun ortasına
Yalnız bu sonradan gelen adam bunu mahveder ha. Ses tonundan anladınız mı?
çektiler.
Kim çekti?
Bunlar çekmediniz mi?
Siz nerede oturuyordunuz?
Ben şurada yukarıda 3 sokak ileride.
Aracın neresinde oturuyordunuz? Aracın neresinde oturuyordunuz?
Şoför mahallinde.
Oturuyordum ya.
Şoför mahallinde.
Yatmıyor muydum? Yatmıyordum.
Şoför mahallinde mi?
Evet yatıyordum.
Bu arkadaşlar nasıl çektiler arabayı?
Kendileri geldi.
Tamam, siz şoför mahallindeyken nasıl oldu?
Ya anlatır mısınız ben?
Tamam, sürücü belgenizi alabilir miyim ben? Sürücü belgenizi alabilir miyim?
Bir saniye beyefendi. Benim arabamı buraya çektiler. Ben dedim ki benim arabamı nereye çektiniz?
Suat'la mı konuşuyor lan?
Ya yalan mı Allah aşkına? Kul hakkı yemeyin.
Ne dedim? Benim arabamı niye buraya çektiniz dedim.
Hanımefendi bunlar sizin iddialarınız.
Sonra bunlar
Bak telefonu kapattı aradığınız kişi. Kimliğinizi alalım.
yok yok duruyorlar. Sonra ya bir Allah
Kimliğinizi alalım.
Tamam.
İşleminizi yapalım.
aşkına.
Siz şoför koltuğundayken bu arkadaşlar nasıl çekti aracı?
La havle ve la kuvvet.
Beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum.
Siz şoför koltuğundayken bu arkadaşlar nasıl çekti aracı?
Ya çekmediniz mi?
Siz şoför koltuğunda değil miydiniz?
Anlatsanıza. Ya anlatır mısınız? Siz çekmediniz.
Tamam anlaştık.
Sen ne olacak? Ehliyetim nerede?
Telefonunuz falan orada.
Bakacağız, tamam, sakin ol.
Ya ehliyetim
Bakın oraya düşürmüşsünüzdür büyük ihtimalle.
Telefonunu alalım.
nerede?
Zor kullanır.
Ya ehliyetim nerede?
Bana sorma ehliyetini, bağırma.
Ben arıyorum.
Bana bağırma.
Yalnız bu polis bunun anasını belledi mental olarak. Hem koltuğa oturttu hem böyle yukarıda ya bir de. Artık bir dedi bir dur. Yoksa
Sesini yükseltme.
Allah Allah.
Telefonunu al, bizimle beraber geç.
Ya sen de çekmeyi al magazinci gibi.
Tamam. TC'nizden ehliyetinize bakacağız biz.
Ya benim ehliyetim yok.
Buyurun gelin.
Ben ehliyetsiz hiçbir yere çıkmam. Hiçbir yere.
Telefonunuzu alın.
Ya benim ehliyetim nerede?
lan ehliyeti de mi yok?
Oradan çık.
Orada çıktı.
Hı?
Ehliyeti çıktı.
Ön koltuktan çık.
Aldı abi, verdi diğer arkadaşa. Karakola geçiyoruz abi.
Bu ehliyeti yoksa arabanın sahibine de sıkıntı. Ehliyetin yoksa bayağı bir sıkıntı ya. Ruhsatı muhsatı o aracı kim üstüne oh.
Tamam geçelim. Buyurun.
Arabanın anahtarı nerede?
Ben de.
Polis, şahıstan şikayetçi olmak için karakola gider. Çünkü hukuk sistemi polisin beyanını esas alarak kamu görevlisine görevini yaptırmamak ve mukavemet etmekten şahsa dava açmaz. Devlet kendi personeline sahip çıkmaz. Polisin şahıstan kişisel olarak şikayetçi olması.